Herkese merhaba arkadaşlar, Techno Monster'a hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Cache haritasındaki birkaç smoke öğreneceğiz. Bildiğim tüm smoke'ları sizlere aktaracağım. Öncelikle terör kısmından başlayalım. Terör iseniz atmanız gereken öncelikli smoke'lardan bir tanesi konnektörü kapatmak olacak. Konnektörü nasıl kapatırız? bir, iki, üçüncü boşluğa vücudumuzu getireceğiz. Vücudumuzu getirdikten sonra imlecimizi de pencerenin tam orta kısmına getirdikten sonra bu çizgileri bitirip zıplayıp smoke'u sallamak. Hemen hızlı bir şekilde başladım, geldim, imleci korudum, hemen salladım. Duvara çarptıktan sonra çizgiye gelip şu şekilde geldikten sonra konnektörü kapatacaktır. Konnektörü kapatmanın önemi ise el başlarına C T arkadaşımız, daha doğrusu düşmanımız hızlı bir şekilde buraya gelip A W P ya da başka bir silahla bu veya bu kısmı kesmeye çalışacaktır. Bu kısmı kapatmak bu yüzden çok önemli. Hemen el başlarında hızlı bir şekilde bunları atabilirsiniz. Dilerseniz bunu konteynerin, mavi konteynerin bu kısmından da atabileceksiniz. Aynı şu şekilde geliyorsunuz konteynere. Sol taraftaki açık mavi değil koyu kısmı hizalayıp vücudunuzu yapışıyoruz. Sonrasında A ile bu çizginin tam orta kısmına imlecimizi getireceğiz. Çatının çizgisine getirdikten sonra bir adım atıp Space'e bastıktan sonra jump'ımızı yapacağız ve bombayı bırakacağız. Hemen şu şekilde hızlı bir şekilde attım. Aynı şekilde duvara çarpıp gelecek ve konnektörü kapatacaktır. Middle kısmına atabileceğimiz smoke'ların bir diğeri ise middle'a duvar örmek. Duvar örebilmemiz için bir arkadaşa ihtiyacımız var. Bir kişi burada, bir kişi de buraya geçip hızlı bir şekilde middle'a duvar öreceğiz. Hemen hızlı bir şekilde bir kişi buraya gelecek, diğeri de burada. Aynı anda şu smoke'ları atacağız. Yalnız şunu belirtmem gerekiyor. Ne oradaki ne de buradaki kişinin adım atmaması ya da zıplamaması gerekiyor. Olduğu gibi smoke'ları bırakacağız. Buradaki kişi pencerenin orta çizgisinin en üst kısmına getirip smoke'unu bırakacak. Diğeri ise bu kısımda pencerenin tam bu ortalayıp demirin bittiği kısmı smoke'unu bırakacak. Smoke'unu bıraktıktan sonra da gönül rahatlığıyla buradan geçebileceksiniz. Ne konnektörden ne de short'tan sizi kesebilecekler. Ancak bazıları rush atıp buraya ya da buralara geçebilir. Dikkatli bir şekilde çıkmanız lazım. Aynı zamanda şuradaki demirden de gelip sizi vurmaya çalışacaklar. Aynı şu şekilde göstermem gerekirse. Buralar kapalıyken buraya çıkıp sizi kesebilirler. O yüzden bir arkadaşınızın mutlaka bu kısmı kesmesinde fayda olacaktır.
Bu duvarı ördükten sonra dilerseniz mid to B yapabilirsiniz, dilerseniz burada bekleyebilirsiniz. Ancak şöyle bir şey belirtmem lazım. Duvarı ördükten sonra bu kısımda herhangi bir smoke olmadığı için gönül rahatlığıyla buradaki düşmanımız mid to B yapmanızı engellemeye çalışacaktır. A W P ya da başka bir şey buradan gelip A W P ile kesebilir. Buradan kesmeye çalışacaktır. Bu yüzden burayı da kapatmamız gerekiyor hızlı bir şekilde. İki arkadaşımız buradan ve buradan smoke'ları atacak. Biz de aynı anda, üçümüz aynı anda buradan şu çizginin en üst kısmına geleceğim. Buradaki duvarın da alttaki çizgisini hizalayacağım bu şekilde. Hizaladıktan sonra zıplamadan, hareket etmeden smoke'u bırakacağım. Diğerleri de hızlı bir şekilde bırakacağı için hem burası kör olacak hem burası kör olacak. Gönül rahatlığıyla hızlı bir şekilde mid to B yapabileceğiz. Buradaki zaten kesene kadar siz geçmiş olursunuz. Şimdi ise short ve araba kısmını kapatacağız. Kapatabilmemiz için perdenin tam bu kısmındaki çizgiyi hizalayıp hafif ileri yürüdükten sonra smoke atmamız. Smoke burada patladıktan sonra ne araba kısmından ne de bu kısımdan iç kısımları göremeyecekler. Mavi kapıyı da aynı zamanda kapatmış olacağız ve buradan gönül rahatlığıyla girebileceğiz. Bunu bir de şu şekilde atabilirsiniz. Buraya yapıştıktan sonra lambanın olduğu yerden hizalayıp gökyüzüne gelip zıplamadan, hareket etmeden bırakmanız yeterli olacaktır. Aynı şekilde aynı yere düşüp smoke patladıktan sonra araba kısmından ne A W P ne de başka bir kişi sizi kesemeyecek ve buradan gönül rahatlığıyla girebileceksiniz. Şimdi ise E-site'ı kapatacağız. Burayı kapatmıştık. Burayı da kapatmamız gerekiyor. Kapatabilmek için bu kısımda yokuş ile düz yerin tam orta kısmından ilerleyip duvara yapışıyoruz. Duvara yapıştıktan sonra ilk uzun çizginin hemen solundaki çizgiye getirip antenle hizalamamız gerekiyor. Hizaladıktan sonra zıplamadan, hareket etmeden smoke'umuzu bırakıyoruz. Smoke'u bıraktıktan sonra patlayacaktır. Hem burası kapanacak E-site'dan, hem burası hem arka kısım sizi herhangi bir şekilde göremeyecekler. Zaten burası da kapalıydı. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde sizi göremeyecekler. Şimdi ise size gerektiği zaman kullanmanız gereken, istisna olarak kullanmanız gereken birkaç smoke göstereceğim. Bunlardan bir tanesi bu kısmı kapatmak olacak. Neden bu kısmı kapatıyoruz? Biliyorsunuz ki bombalar ya bu kısma ya bu kısmı kuruluyor. Bazıları şu kısmı kurmayı tercih ediyor. Çünkü bu kısım açık bir alan. Burada bombayı çözmeye gelen kişi biraz tereddütle çözecektir. Bu yüzden burayı kapatmamız gerekiyor. Burayı ise nasıl kapatırız? Bu kısma gelmemiz gerekiyor. Şu borunun üstüne çıkmamız gerekiyor. Bu borunun üstüne geldikten sonra şurada iki tane Ee, yakınlaştırırım büyük ihtimalle ben bunu. İki tane çizgi göreceksiniz, nokta göreceksiniz. Tam onun olduğu kısımdan hafif sola geliyorsunuz. Ne zıplayıp ne hareket edip hiçbir şey yapmadan direkt olarak smoke'unuzu sallıyorsunuz. Smoke'u salladıktan sonra zaten smoke otomatik olarak buraya düşecek ve buradan kesimleri engelleyecektir. Bu kısma smoke attıktan sonra bu kutuya da bir smoke atmamız gerekiyor. Çünkü buradan çıkan kişi bizi rahatlıkla vurabilecek bu kısımda. Bu yüzden hızlı bir şekilde kutuyu smoklamamız gerekiyor. Smoklayabilmek için de yokuşun olduğu kısımda siyahla beyazın tam ortasına vücudumuzu yapıştırıyoruz. Ardından tam bu kelepçenin olduğu yere imlecimizi getirip hızlı bir şekilde bomb smoke'umuzu atıyorsunuz. Attıktan sonra duvardan sekip yerden de sekip kutunun üzerine düşecek ve bu şekilde burayı kapatıp buradan da rakibin görmesini engelleyecektir. B kısmına topluca giderken A kısmında da birkaç düşmanı oyalamak istiyorsanız bir fake smoke atmanız gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde buraya gelip çizgiyi hizalayıp vücudunuzu yapıştırdıktan sonra bir, iki, üç tane çizginin ortadakini hizalayıp kabloyu birleştirdikten sonra az ilerleyip smoke'unuzu salladığınızda hızlı bir şekilde smoke buradan sekip şuraya düşecek ve birkaç kişinin oyalanmasını sağlayacaktır. Böylece burada birkaç kişi oyalanıp size B'de rahat hareket etmenizi sağlayacak ve vakit kazandıracaktır. Şimdi sizlere B site tarafında kullanabileceğiniz birkaç smoke göstereceğim. Öncelikle bu kapıyla bu kapıyı kapatmamız gerekiyor. Bu kapıyı kapatabilmek için tam bu noktanın biraz üstüne gelip hafif yürüyüp smoke atmamız gerekiyor. Bu smoke patladığı sırada burayı da hızlı bir şekilde patlatmamız gerekiyor. Bu kısımda C T R L'ye basıp eğilmeniz, ardından şuradaki iki karaltının olduğu yere gelip hafif yürüdükten sonra smoke'u atmanız yeterli olacaktır. İki yerde kapandıktan sonra burada rahatlıkla girebilirsiniz. Çünkü sizi herhangi bir şekilde göremeyecekler. Zaten smoke azaldığı için sol taraf açılmıştı. O yüzden iki kişi aynı anda hızlı bir şekilde atmanız gerekiyor. Aynı zamanda bu ve bu kısmı da kapatmak isterseniz şu şekilde bir kişi üste çıkması gerekiyor kutuların. Buraya gelip şurada çizgiyi hizaladıktan sonra tam şu çizginin olduğu yerde smoke atması gerekiyor. Smoke attıktan sonra buraya sekecektir. Bu smoke buradan patlarken de bir kişinin alta gelip hızlı bir şekilde şuraya tutup bırakması gerekiyor. Buraya bıraktıktan sonra da gördüğünüz gibi hem burası hem burası kapandı. Bir de burada bir tane de smoke'umuz vardı. Buralar tamamen kapandıktan sonra rahatlıkla girebilirsiniz.
C T kısmında ise sadece bir tane smoke göstereceğim sizlere. Çok önemli bir smoke bu C T için. A gidenlerden herhangi bir tanesi arabayla duvar arasındaki bölmeye geçecek. Ardından balkonun demirinin tam uç kısmına zıplamadan, hareket etmeden smoke'unu bırakacak. Bunun önemi ise A'dan rush atmaya kalkan kişileri bir nebze engelleyecektir. Bu yüzden her el atılmasında büyük fayda vardır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.